Haftanın sonuna doğru yaklaştık. Artık heyecan daha da yükselmiş olması lazım. Bakalım bu hafta bize veda edecek olan takım kim olacak? Çok az zaman kaldı bunu görmemiz için. Hoş geldiniz tekrar. Nasıl gidiyor sence Selami?
Vallahi
Geçtiğimiz günler nasıldı senin için?
mermi gibi bir hafta geçirdik. Haftanın da sonuna doğru yaklaşıyoruz ama tabii puanlamaya göre biz öndeyiz. Dün sonuncu da olsak hala öndeyiz. Müsaade ederseniz ben Can ve Ferit'e aramızdaki gerginlikten dolayı bir hediye getirdim.
Ah, ne güzel.
Onu takdim etmek istiyorum.
Buyurun.
Bu geçen sene almış olduğumuz ödüllerden bir tanesi. Yılın en iyi bayan kuaförü ödülü, bunu size ediyorum arkadaşlar. Sizin salonunuzda da bulunsun.
Yılın en iyi kuaförünü
Bir dakika, bir dakika, ben sizin hediyenizi kabul etmem böyle bir hediye.
Sizin salonunuzda da bulunsun. Sizin onu alma ihtimaliniz yok ya hiç, hani o yüzden getirdim size.
Ben böyle bir hediyeyi kabul etmem. Ben kendi başarımı kendim kazanırım. Senin hediyene ihtiyacım yok.
Ona bak biraz hırslan.
Bir de senin hediyene ihtiyacım yok.
Mesela senin bunu alma şansın yok ya, o yüzden sana nezaket gösterdim.
Bırak. Ben kendi başarımı kendim yaparım.
Ferit'ciğim bir sus, tamam.
Sana mı ihtiyacım var? Böyle terbiyesizlik olur mu ya?
Yani örgü yapmayı bilmiyorsun, ödül alıyorsun.
Yok sen ödül alamıyorsun, ben sana ödül veriyorum falan.
Bak ben sadece örgü yapmayı bilmiyorum, siz sadece örgü yapmayı biliyorsunuz.
Ya kuaför örgü bilmez mi Allah aşkına ya?
Ya arkadaşım ben...
Bugün 5 yaşındaki kız bile örer ya. 3'e tutuyorsun. 1, 2, 3. Bak sana öğreteyim bak.
Ya kuaför saç kesmeyi...
Tamam relax.
Heh, bu arada eğitimini var. Al, bak. İzle. Tutar mısın şunu? Bak nasıl yapılıyor örgü biliyor musun? Bak. Dönme bir ya. Bak. Hiç tanımaya. Bir tane parçayı böyle ayırıyorsun. Bu da maşallah ayıramıyorsun.
Tamam. Ayırdık gibi, tamam.
Daha 3 tane, tamam mı? Bak.
Enerjini tüketme.
Ya bir susar mısın?
Boş ver. Değmez, değmez.
Arkadaşım bir tutar mısın?
Değmez diyorum. Tamam, koy yerine.
Tut.
Abi gerçekten değmez ya. Koy.
Ya tutsana ya. Bak bunu alıyorsun, böyle yapıyorsun. Bunu alıyorsun, böyle yapıyorsun. Bunu alıyorsun, böyle yapıyorsun. Bunu alıyorsun, böyle yapıyorsun. Bu işte örgü.
Ferit sen buna da bunu alıyorsun böyle, topuza da onu oraya tıkıştırıyorsun, bunu buraya tıkıştırıyorsun diyorsun. Sen nasıl bir kuaförsün ya?
Tamam da kardeşim şunu bilmiyor işte ya. Tutar mısın? Tut şunu ya. Allah Allah.
Şu mesleği biraz ciddiye alsan bence çok iyi başarılı olacağına inanıyorum.
Nasıl örgü öğretiyorum burada.
Ciddiye almıyorsun ama onu alıyorum böyle.
Ya sen eğitim verildiğinin farkında değilsin ya. Şu an burası bir akademiye dönüştü.
Kamera yakın alabilir mi?
Ha bir örgü mü?
Selami'ye eğitim veriyorum burada.
Örgü mü eğitim?
Bak bu düz örgü, tamam mı? Öğrendin mi?
Sen de eğitim kurarsan sadece örgü mü vereceksin?
Bak bu düz örgü. Tersi de öğreteyim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ilkokuldan sonra hiç eğitime falan girdin mi?
Bir de... Efendim?
İlkokuldan sonra eğitime falan girdin mi? Yoksa sen kreş terk falan mısın?
Girmedim. Ya eğitimli insanlar böyle oluyorsa ben o eğitime karşıyım kardeşim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Dün hepiniz burada Örgü biliyoruz, örgü biliyoruz dediniz.
Yani
Siz örgü yaptıysanız Özge Hanım'ın saçındaki ne ya?
Selam Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Biri bana bunu açıklasın.
O farklı bir örgü.
Siz örgü yaptıysanız o ne kardeşim?
Bu farklı bir örgü.
Tamam işte farklı bir örgü.
Biri bana bunu açıklasın ya.
Ya o efendim.
Ferit, farklı örgü, o örgünün adı nedir?
Neyse öyle bakayım. Ben
Kuaförsün sen,
Bırakayım ben, sen yorulma.
bilmiyorum ben örgünün adını.
sen söyleyeceksin. O örgünün adı nedir?
Hadi biraz önce örgü eğitimi veriyordun, söylesene.
Bilmiyorum. Bu normal düz örgü.
Tamam, demek ki bilinmeyebiliyormuş.
Ne bilinmeyebiliyor?
Bunu görüyoruz.
Adı bilinmiyor. Örgüyü biliyoruz herhalde. Adını koyarım işte. Ne koyayım? Canının...
Kılçık örgü.
Efendim yok.
Gördün mü, bilen biliyor.
Ya Allah Allah, hemen ben sana isim bulurum. İsmi kim koymuş ki? Tapusu mu var bunun? Resmi onaylı mı? Ya noterden mi kayıtlı isimler?
Ama o örgünün adı kılçık örgü.
He?
Doğru, bu kılçık örgü diye geçiyor.
Tamam ama kayıtlı mı? Noterden mi kayıtlı? Devletten mi onaylı? Kim kaydetmiş?
Ferit'ciğim kendini yorma. Tamam ya.
Pası verdim, istediğin kadar gol atabilirsin.
Ya ona ben gol bile atmam, boş kaleye bile atmam ya ona.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.